on numara formülüne hoş geldiniz. on numara çekilişinde bu hafta on bilen bir kişi oldu. Bu hafta çıkan rakamlar iki, yedi, on, on dokuz, yirmi bir, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz üç, otuz yedi, otuz dokuz, kırk beş, kırk altı, kırk sekiz, elli iki, elli sekiz, altmış iki, altmış altı, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş beş ve yetmiş dokuz. Gördüğünüz gibi bu hafta yine Ankara Çankaya. İlk başta şans topunda zaten yine Ankara Çankaya vardı. Bu sıra sayısalda da yine gördüğünüz gibi Ankara Çankaya. on numarada da yine Ankara Çankaya. Sanki Türkiye'de sadece Ankara var. Şehir olarak, ilçe olarak da sadece Çankaya var galiba. Yani ben bu işe pek fazla biraz şaşırdım da yani. Çünkü üç tane çekilişte de sayısalda Ankara Çankaya, şans topunda Ankara Çankaya, on numarada da yine var Ankara Çankaya. Sanki Türkiye'de sadece bir tane il kalmış, bir tane de ilçe kalmış. Hep de oraya çıkıyor nedense. Artık bilmiyoruz neden olduğunu ama e, oradaki genel müdür söylüyor zaten işte Ankara Çankaya'da işte daha çok oynanıyormuş, ondanmış sebebi diye söylemişti. Bir videoda e, ben izlerken bir görüşme yapılıyordu böyle, böyle bir spikerle ve orada diyordu ki işte Ankara hep e, Ankara Çankaya niye çıkıyor? İşte Ankara Çankaya'da çok kişi oynuyormuş da ondanmış diye söylüyor. Artık bilmiyoruz hikaye mi yalan mı, artık orasını bilemiyoruz. Şimdi gelelim onuncu sırada biten sayıya bakın. onuncu sırada biten sayı otuz dokuz. otuz dokuzda bitmiş. onuncu sırada biten sayı. Biz de tabii ki çok yakın kaçırdığımız rakamlar var. Bakın sekizi çok yakın kaçırdık. Burada şimdi bunları sizlere göstereceğiz. Önce buradaki sayının çözümünü yapalım. onuncu sırada biten sayıya göre. beşten üç. Bakın beşten üç. Bakın beşten üç çıkınca iki kalıyor. Bakın iki gördüğünüz gibi her tarafta var gördüğünüz gibi. Bakın burada iki burada da var. Burada da var. Bakın burada da var bakın. Gelelim burada yedi sayısına. beş, iki daha yedi. beş, iki daha yedi. beş, iki daha yedi. Bakın buradan bile denk geliyor. Bakın yedi sayısını ben burada da yazmışım gördüğünüz gibi. Burada bile yazmışım gördüğünüz gibi. Gelelim burada on sayısına. on birden bir. on birden bir. Bakın çapraz denk geliyor. on sayısı bakın. on sayısını burada yazmışım gördüğünüz gibi. Gelelim burada on dokuz sayısına. on yedi, iki daha on dokuz. on yedi burada gördüğünüz gibi. iki daha on dokuz bakın. Böyle bile çapraz denk geliyor. Bakın böyle bile denk geliyor on dokuz sayısı. on dokuz sayısını da burada yazmışık gördüğünüz gibi.
Gelelim yirmi bir sayısına. yirmi ikiden bir. Bakın yirmi ikiden bir. Bakın böylemesine çapraz denk gelmiş yirmi bir sayısı. yirmi bir sayısında burada yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim burada yirmi sekiz sayısına. yirmi altı iki daha yirmi sekiz. yirmi altı burada gördüğünüz gibi iki daha yirmi sekiz bakın. Buradan da toplasanız yine aynı. yirmi, burada yirmi altı ile de üçü de toplasanız yine yirmi dokuz bakın. Aynı sayı bir daha denk gelebiliyor gördüğünüz gibi. Gelelim burada otuz üç rakamına. otuz iki bir daha otuz üç. otuz iki burada gördüğünüz gibi bir daha otuz üç. Bu şekil denk gelmiş. Bakın yirmi dokuz rakamını burada yazmışık. otuz üçü de burada yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim burada otuz yedi rakamına. otuz iki beş daha otuz yedi. otuz iki burada gördüğünüz gibi. beş daha otuz yedi. otuz altı bir daha otuz yedi bakın. Böyle bile denk geliyor. Gelelim burada bakın otuz yedi rakamını da burada yazmışık. Gelelim burada otuz dokuz rakamına. otuz altı üç daha otuz dokuz. otuz altı burada gördüğünüz gibi. Bakın üç daha otuz dokuz. Bu şekil denk gelmiş. Gelelim burada yazmayın şekline. Bakın yazmayın şekli üsttekisi yüzde yüzü tutmuş. Alttakisi de yüzde doksanı tutmuş. Sadece iki rakam denk gelmiş oluyor. Diğer rakamlar hiçbiri denk gelmiyor gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsaydınız dokuz. Bu sistemden oynamış olsaydınız on. Bu sistemden dokuz. Bu sistemden de oynamış olsaydınız dokuz. Bu sistemden de oynamış olsaydınız on. Gördüğünüz gibi çoğu sistemlerden dokuz. iki tane sistemden de on. Bu hafta o şekil denk gelmiş. İsterseniz bir tanesini örnek olarak göstereyim onun nasıl tuttuğunu. Bakın iki tane küçük rakam. Bakın iki tane küçük rakam. iki, yedi. iki tane onluktan. Bakın iki tane onluktan on, on dokuz. Gelelim burada yirmi, yirmi bir. iki tane yirmi. iki tane yirmiden bakın. yirmi bir, yirmi sekiz bakın. Hatta üç tane bile var. iki tane otuzluk. Bakın iki tane otuzluk. otuz üç, otuz yedi. Gördüğünüz gibi. Hatta üç tane var gördüğünüz gibi onda da. Gelelim burada iki tane kırklık. iki tane kırklık. kırk beş ve kırk altı rakamları. Gördüğünüz gibi bu sistem türünden tam on denk gelmiş oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi bizim kaçırdığımız rakamlara bakalım. Biz zaten bunun içinde on tane sayı zaten var yani on tane sayı zaten yine biz bilmişik burada. Onları da şimdi önce göstereyim ben. Bakın elli iki, otuz yedi, otuz üç, yirmi dokuz, altmış iki, kırk altı, yirmi dokuz, on dokuz, yirmi bir, on ve yedi. Tam on tane olmuş oluyor. Aynı sayıları bir daha saymıyorum bakın. Aynı sayıları bir daha saymıyorum. Onlara da çok dikkat edin. Ben onlara dikkat ederek saydım. Bak çünkü otuz üçü bir daha saymadım. yediyi bir daha saymadım. Kendiniz de sayabilirsiniz. Tam on tane sayı zaten bunun içinde var. kırk altı ve altmış iki bunlar bile dahil yani. elli iki bile dahil hepsi yani. İşte gördüğünüz gibi burada bu sistemlere göre gördüğünüz gibi bu sistemde on var ve bu sistemde bile on var gördüğünüz bakın. Bu sistemde on var ve bu sistemde dokuz ve bu sistemde bile on var gördüğünüz gibi. Bu şekil denk gelmiş gördüğünüz gibi. Yazmayın şekilde gördüğünüz gibi alttakisi yüzde doksan, üsttekisi yüzde yüz denk gelmiş oluyor. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülü yapmadan önce buradaki kaçırdığımız rakamları gösterelim. Ondan sonra yeni formülüze geçeceğiz bakın. yediyi bilmişik, on dokuzu bilmişik, yirmi dokuzu bilmişik, otuz üçü bilmişik, otuz yediyi bilmişik. beş tane rakam burada bilmişik gördüğünüz gibi. yirmi altı, yirmi sekiz çıktı. yirmi iki, yirmi bir çıktı gördüğünüz gibi. on iki, on çıktı gördüğünüz gibi. Diğer rakamlar bakın tutmuş oluyor bakın. yedi tutmuş oluyor, on dokuz tutmuş oluyor, yirmi dokuz tutmuş oluyor, otuz üç tutmuş oluyor, otuz yedi tutmuş oluyor bakın. bir, iki rakam, üç rakam, dört rakam, beş rakam bakın. altıncı rakam on iki, on çıktı. yedinci rakam yirmi bir çıktı. sekizinci rakam yirmi sekiz çıktı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu hafta bu sistem türünde yani değişik oynamış olsaydınız sekiz tane rakamı yakalayabilirdiniz işte. Şimdi gelelim yeni formülüze. Bu hafta çıkardığımız rakamlarda beş, dokuz, on iki, on üç, yirmi iki, yirmi dört, otuz, otuz dört, kırk bir, kırk üç, bir, on, yirmi üç, yirmi altı, otuz bir, kırk, elli iki, altmış üç, yetmiş bir, yetmiş sekiz, iki, beş, sekiz, on iki, on beş, yirmi, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk, yedi, on bir, on üç, on altı, yirmi, yirmi beş, yirmi yedi, otuz iki, otuz dört, otuz sekiz, altı, on yedi, on dokuz, yirmi dört, yirmi beş, otuz bir, otuz üç, kırk, elli iki ve altmış üç rakamları çıkardık ve buradaki yazmayın şekline göre yaptık yani. Gördüğünüz gibi geçen hafta yazmayın şekli gördüğünüz gibi üsttekisi tam yüzde yüz tutmuştu. Alttakisi de yüzde doksana vurup tutmuştu. Sadece iki ile rakam denk gelmişti.
Birinci sayıya sekiz ve üç değil rakam yazmayın. Birinci sayıya bakın burada. İkinci sayıya üç ve dört. Üçüncü sayıya sıfır ve bir. Dördüncü sıraya bir ve yedi. Beşinci sıraya dokuz ve altı. Altıncı sıraya iki ve yedi. Yedinci sıraya bir ve beş. Sekizinci sayıya yedi ve bir. Dokuzuncu sıraya üç ve beş ve son rakama da bir ve iki ile ilgili olmamak şartıyla yazmamanızı öneriyoruz yani. Çünkü biz de ona göre buradaki sayıları yaptık yani. Buradaki yaptığımız sayılar buradaki kurallara uygun olarak, yazmayın şekli kurallarına göre uygun olarak yaptık yani. Siz de diyelim ki örneğin nasıl yapacağınıza dair bir tane olarak örnek olarak da sunacağız. Benim nasıl yaptığımızı bir tanesini örnek sunacağım ben. Bakın beş sayısını buradan aldık. dokuz sayısını buradan aldık. Bakın buradaki sayılar bazen tutuyor gördüğünüz gibi. on iki sayısında da on iki daha on iki böyle bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim on üç rakamına. on üç daha on üç böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim yirmi iki rakamına. yirmi bir, bir daha yirmi iki böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada yirmi dört rakamına. yirmi bir, üç daha yirmi dört böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada otuz rakamına. yirmi sekiz, iki daha otuz bakın böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada otuz dört rakamına. otuz üç, bir daha otuz dört bakın böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada kırk bir rakamına. otuz dokuz, iki daha kırk bir bakın böylemesine bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada kırk üç rakamına. kırk üç rakamını denk getirdik. otuz üç, on daha kırk üç bakın böyle bir toplama şekli yaptık işte. İşte buradaki sayıları genellikle beş tanesini aynı bırakmaya çalışın. Gördüğünüz gibi beş tane rakam illaki ya burada ya burada ya burada birinden birinden beş tane rakam illaki tutuyor gördüğünüz gibi. Diğer rakamları birer ikişer rakamlarla değiştirmeye çalışın. Ve yazmayın şeklini tabii ki bozmayacak şekillerle yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artacaktır. Hem de her türlü sisteme göre yapmanızı öneriyoruz yani. Tüm sistem şekillerine göre yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artar. Gördüğünüz gibi bu hafta çoğunda dokuz ve iki tanesinde de on, on, on vardı gördüğünüz gibi. İşte önemli olan her sisteme göre yapmak ve burada beş tane rakamı da aynı bırakmak şartıyla. Genellikle gördüğünüz gibi çoğunluk kez çoğu haftada takip ediyorsanız beş tanesi genellikle tutuyor. Diğer rakamlar hep birer ikişer rakamlarla kaçıyor genellikle. İşte siz de o düşüncelerle oynamanızı öneriyoruz. Genellikle birer ikişer rakamlarla değiştirin. Burada beş tanesini bırakacağınız sayılar size bağlı. beş tane sayıyı genellikle bırakmaya çalışın. Her oynadığınız kolonda beş tanesini aynı bırakmaya çalışın. Diğer rakamları hep birer ikişer rakam alt veya bir üst veya bir alt veya bir üst olarak değiştirmeye çalışın. Ama yazmayın şeklini bozmayacak şekilde değiştirin yani. En çok dikkat edeceğiniz noktalardan biri yazmayın şekline denk gelmemesi yani.
Sayıları değiştirirken yani. Sayıları değiştirirken en çok dikkat edeceğiniz nokta orası yani. Çünkü burada diyelim ki örneğin altı, on dokuzu aynı bırak veya yirmi beşi aynı bırak, otuz üçü aynı bırak veya elli iki aynı bırak. Diğer rakamları birer aşağı birer yukarı veya birer aşağı birer yukarı. Eğer sayıya denk geliyorsa ikişer sayı yukarıya çık. Eğer diyelim ki sayıya yine buradaki sayı denk geliyorsa değiştirdiğinde diyelim ki bir altına denk geliyorsa bir üste çıkart. Yine denk geliyorsa iki sayı artır veya üç sayı artır. üç sayıdan fazla artırma yani. Eğer o sayı denk geliyorsa. Bakın altı yazmışık örneğin. Burada bakın örneğin yedi yazabilirsin burayı. on yedi yazmışık. Burayı diyelim ki örneğin on altı yazabilirsin. Veya burasını on dokuz, bunu on sekize çekebilirsin. Bakın buraya dikkat ederek yapmanızı öneriyoruz. Ve bu şekillerle değiştirin yani. Buradaki tabloya bakın. Genellikle yazmayın tablosuna bakmayı ihmal etmeyin yani. Değiştirirken en çok bakacağınız tablo burası. Buraya dikkat edeceksiniz ve buna göre yapmanızı tavsiye ediyoruz. Haftaya yeni on numarada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.